Peki bu yazmaların şu anda hepsi tek bir yerde mi toplanmış vaziyette?
Tek bir yerde mağaraların, farklı mağaraların içinde.
Hayır, şu anda diyorum orijinalleri çıkarıldıktan sonra, bulunduktan sonra.
Ay yok yok, şimdi farklı yerlerde. Chicago Üniversitesi'nde, başka üniversitelerde, işte Kudüs'te, müzede, her yerde farklı farklı şeyler var.
Peki mutlaka bunları böyle bütüncül bir gözle inceleyenler vardır. Aralarında kopuk parçalar veya işte şöyle bir bölüm olmalıydı, buradaki anlatım eksik kalmış, yarım kalmış, bir kısmı belki hala aranıyordur, bulunmaya çalışılıyordur, öyle bir şey var mı?
Şöyle bir şey var. Şimdi bir toprak kap içinden çıkan rulo kendi içinde bütünlük taşıyor. Hani eksik parçası yok. Ama şu eksik, bir takım farklı rulolar. Bir, İncil'e ait ya da Tevrat'a ait ya da apokrif Tevrat'lara ait parçalar çıkabilir daha çok. İki, topluluğun kurallarını açıklayan daha çok parçalar çıkabilir. Kendi efsanelerini anlatan daha çok parça çıkabilir ama bir toprak kap içinde çıktığı zaman kendi içinde gayet tutarlı. Şimdi bir gizem daha var bunun içinde aslında, çok daha ilginç bir gizem var.
Hı hı.
Bir topluluktan söz ediyorsunuz. Yahudiliğin tamamen dışında inançları var. Bunun kaynağını nereden alıyor? Şimdi Tevrat'tan alıyor.
Hı hı.
Ama Tevrat'ta yazmayan şeyler var. Demek ki bunlar farklı bir kavimden, farklı bir uygarlıktan, Perslerden ya da bundan aldılar. Bunu bunlara kim öğretti?
Hı.
İncil'e benzer şeyleri buna kim öğretti?
Evet, bu kadar yakın olması yani nasıl mümkün olabilir?
Evet, bu kadar yakın. İşte bunlar daha araştırılacak konular. Daha bunlara yanıt bulunmaya çalışılıyor.
Peki şu anda mesela Vatikan'ın yaklaşımı ne bu yazmalara?
Çok parlak değil tabii ki.
Ha.
Çünkü
Ama muhafaza ediyor.
ya tabii yani aslında Vatikan ilk başta bunlar yayınlanmasın dedi. Kesinlikle yayınlanmasın dedi.
Niye? Bir kültürel varlık olarak ne olacak ki yani yayınlansa?
Yayınlanmasın.
Yani aslında sıkıntı duyacak bir şey yok.
İnsanların kafası karışıyor. İnsanların kafası niye karışsın? Şimdi burada şey var, bir bölüm okuyayım mesela ben. Hiç bunların içinden bir bölüm okumadık değil mi?
Evet, gerçekten bir dilini anlamak açısından.
Yani bir bölüm okuyalım.
Tamam.
Şimdi bu iyi kötü karşıtlığı ile ilgili bir bölüm.
Tamam.
Okuyorum. Bir ışık kaynağından adalet kökünü almaktadır. Sapkınlık ise karanlıkların kaynağından. Işık Prensi'nin elinde doğruluk, adalet oğullarının hükümdarlığı vardı ve ışık yolundan yürüyorlardı. Ezoterik bir ifade.
Tabii.
Burada adalet dediği aslında Maat gibi evrenin düzeni de olabilir. Adalet de olabilir. Bu ışık prensi adalet üstadı da olabilir.
Hı.
Ama ışığı anlatıyor. Işık bir tanrı gibi anlatıyor.
Peki hep dili geniş zaman mı?
Evet.
Ha.
Bu tür, bu yazmanı.
Hı.
Şimdi ışık ne?
Güneş günleri, tarımın yapıldığı zamanlar, karanlık ne? Kış.
Kış.
O bölgede Mısır'da Osiris Set var. Set kış olmuyor tabii o ülkede, kuraklık anlamında, karanlık anlamında.
Hı.
Şimdi bu savaşı anlatıyor. Işık prensi ve adalet oğulları. Şimdi bu tamamen yabancı bir kavram. Burada Tanrı'nın karşısında, yanında bir ışık prensi var. Ama birleşecek sonradan Tanrı'yla. Farklı bir anlam kazanacak. Ondan sonra ne diyor? Karanlıklar prensi ise sapkınlık oğullarının hükümdarlığını elinde bulunduruyordu. İki tane topluluk var. Sapkınlar ve doğrular.
Bu arada bir seyircimiz de yazmış, Müge Hanım sormuştu yanılmıyorsam, ona da kitap gönderelim. Diyor ki bu bahsettiğiniz Ölü Deniz Lut kavminin helak olduğu yer değil mi diyor.
Evet.
Hı.
Böylece soruların cevabını da veriyoruz.
Evet, evet. Yani dinler tarihi açısından buranın hakikaten çok kıymetli olduğunu da tekrar tekrar altını çizelim.
Evet.
Çünkü birçok hadiseye biz aşinayız, biliyoruz. Bulundukları bölgede geçen mevzuları biliyoruz.
Evet. Ne kadar ilginçtir ki Lut, Sodom ve Gomorra'nın olduğu yerde karanlık oğulları da var.
Hı.
Hala o bölge onların izini taşıyor.
Hı.
Ne kadar güzel değil mi? Kaç yüz tane doğru insan buluyorlar, 40 tane bile bulamıyor. Aynı bölgede bunlar çıkıyor. Fakat diyor ki Tanrı sapkınlığın sonunu önceden belirlemiştir. Bu onun gizemi ve bilgeliğinin zaferidir. Ve Tanrı yeniden geldiği vakit doğruluk sonsuza kadar hükmedecektir. Yani Tanrı iyiliği ve kötülüğü yaratıyor. Bunların savaşmasına izin veriyor. Ondan sonra ben geleceğim hükmedeceğim diyor. Bu tamamen devrimsel bir şey. Yok yani böyle bir şey.